Okul sporları Küçükler Yıldızlar Karate Grup müsabakaları on beş on altı Şubat iki bin on dört tarihinde Uşak ilinde yapıldı. Yaklaşık iki yüz elli sporcunun mücadele ettiği yarışmalarda Bodrumlu sporcular başarılı olarak Türkiye Şampiyonası'na katılma hakkı kazandılar. İki gün süren yarışmalarda Bodrum T E D Koleji'nden Kayra Sezgin birinci, Turgut Reis Vedat Türkmen Ortaokulu'ndan Sena Nur Tarakçı ikinci, Bitez Gülümser Mehmet Danacı Ortaokulu'ndan Enis Altıntaş üçüncü, Bodrum Cumhuriyet Ortaokulu'ndan İrem Nur Eserse üçüncü olarak Kütahya'da yapılacak okullar arası Türkiye Karate Şampiyonası'na katılma hakkı kazanarak okullarına büyük bir başarı ve gurur yaşatmış oldular. Geçtiğimiz haftalarda da Türkiye Yıldızlar Şampiyonası'nda yedi madalya kazanarak milli takıma giren Bodrum'un başarılı karate sporcuları bu sefer de okullarını Türkiye Şampiyonası'nda en iyi şekilde temsil etmek için ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını söylediler. Başarılı öğrenciler kendilerine desteklerinden dolayı Muğla Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Bekir Çeker'e, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan'a, Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan'a, İlçe Spor Müdürü Şükrü Balcı'ya ve antrenörleri Fatih Uzunlulu'ya teşekkürlerini sunmayı da ihmal etmediler.